Hayır, o şey.
Hangisi?
O nerede yaşıyor?
Ormanlarda yaşıyor.
Nerede? Aa!
Ağaç, ağaçların çok olduğu yerde yaşıyor.
Bu nerede yaşıyor?
O denizlerde yaşıyor.
Ama ne? Nerelerde görüyorsun onu?
Hangisini?
Şunu, şunu.
Onu denizlerde görürüz.
Ama ne?
Ama bizi insanları gördüğü zaman kaçarlar.
Ama nereden çıkıyor?
Denizin içinden.
Ama ama niye çıkmıyor?
Biz, bizi görünce gidiyorlar, kaçıyorlar. Bakalım başka ne var? Şurada neler var?
Hmm. Bu Seyfi.
Hı hı.
Bu da kaplumbağa. Yani bizim kaplumbağamız var. Ama nereden aldık kaplumbağayı?
Oyuncakçıdan.
Hayır, oyun parkında.
Aa evet.
Hatırlamıyorum. Onun evi nerede? Sonun.
Karıncalar hmm, toprağın altında yaşarlar. Ağaçların altında yaşar. Ağaçların üzerine çıkarlar hatta. Hatırlıyor musun, seninle beraber görmüştük.
Aa evet. Nerede, nerede görmüştük?
Parka gittiğimiz zaman görmüştük.
Ama bunlar nerede yaşıyor?
Ağaçlarda yaşıyor kızım.
Hayır o. Ama
Hı.
hayır orada yaşamıyorlar. Şey. Şey. Onlar ağacın ağaç evinde yaşıyorlar.
Evet. Başka ne var?
Bunlar nerede yaşıyor?
Söylemiştim kızım. Denizde yaşıyor.
Ama onun evi altında. Yani onun ağzı yok çünkü.
Hı hı.
Siz şimdi yiyeyim mi?
Şurada ne var?
<laughs> Şaka yaptım. Bu dondurma, bu da dondurmalı pasta. Şunu kapalım, su içe koyalım, karıştıralım, karıştıralım, yiyelim. <laughs> Bal.
Bu ne? Bu?
Simit.
Bu?
Atlayamadım.
Sabah kahvaltıda yiyoruz ya.
Evet.
Zeytin.
Evet, zeytin.
Bu?
Peynir.
Bu?
Pasta.
Tamam. Çevir bakalım.
Hayır, daha bitmedi. Bu ne? Şeker.
Elma, elma şekeri.
Evet, elma şekeri. Yani bu yapap ama.
Hı hı.
Bu
Sen söyle.
pasta, bu Dondurma.
Hı.
Bu ekmek. Bu meyve suyu. Mis gibi. Yoğurt. O neydi?
Süt.
Evet. Başka bir şey kaldı mı? Hadi. Onun kısmından böyle dökelim.
Başka ne var?
Hatta vızvızlardan korkar mısın?
Biraz.
Ama onun iğnesi var.
Tabii.
Seni sokar ama onunla kadar vız vızlı çak.
Hı hı.
Vız vız diye çağıracağız. Vız vız. Bunu sever misin?
Hı hı. Çünkü bize bal yaparlar.
Ha evet.
Değil mi? Balı seversin.
Evet. Ama boya sokar.
Acır.
Bizi sokarsa, sokarsa
Acır.
bizi soksun. Vız vızlar bize sokarsın diye söyleyeceğiz. Bize kan verecek onlar.
Tamam.
Yani öyle konuşacağız.
Bu ne? Kırmızı olan ne?
Şey o.
Uğur böceği.
Evet o bitiyor. Yani onun şey onu şunu böyle onun gibi çizdim. Gördün mü?
Hı hı.
Bildiğin gibi.
Hı, sen çizmişsin.
Ama ne o, ama niye o arkasında çizgi var?
Başka?
Bu papağan. Bu yerse çok korkunç.
Evet.
Ama ben severim ama.
Hı, devam et. Bu ne?
Bu ne?
Karga.
Bu?
Sen biliyorsun onu.
Bilmiyorum. O neydi ya?
Bay. Bir tane kız ona dönüşüyor ya.
Hatırlayamıyorum.
Geceleri.
O yarasa mı?
Baykuş kız.
Hayır bu şey. Baykuş kızın gerçek hali.
Evet.
Sen onu bilmiyorsun. Bu kuş.
Hı.
Bu da karga. Bu hatırlayamıyorum.
Leylek.
Helek.
Hı hı.
Evet. Helek. Bu
Kırlangıç.
kırlangıç. Bu kelebek. Bu
Kartal.
kartal. Bu
Neymiş bu? Martı.
martı.
Bu balıkları çok sever. Bir de simitleri çok sever.
Kaka.
Bu papağan.
Papan.
Bu konuşabiliyor.
Bu.
Hı hı, sadece bu konuşabiliyor.
Bu ne? Bu neydi?
Karga.
Evet kaka. Kaka, kuş.
Leylek.
Sen söyleme.
Tamam.
Helek. Vız vız. O neydi?
Kırlangıç.
Söyleme.
Tamam.
Kalıngaç. Kelebek.
Kartal.
Kartal.
Balıkları seviyor. Martı.
Martı.
Hı hı.
O ne?
Kırlangıç.
Sen söyleme. Kalangıç. Kaka.
Kartal.
Sen söyleme.
Bak üç tane siyah var. Kartal, kırlangıç, bir de şurada karga. Üç, bu, bu martı.
O da karga. Evet martı.
Bu üç tane siyah kuş. Karga, kartal, kırlangıç.
Onun adına benziyor.
Evet, isimleri de benziyor. Bakalım başka ne var?
Hayır hayır bitmedi bitmedi.
Çevir.
Bitti mi bakayım? Bitti evet.
Belki, belki vardır.
Bitti.
Hep yırtılmış kızım.
Evet. Bunu kim yaptı? Ben ben hep tutmadım değil mi anne?
Kardeşlerin. Hı hı.
Ay yine yengeç çıktı karşımıza ya anne ya.
<laughs>
Büyük bir karınca.
Evet, karıncaya benziyor.
Hayır karınca değil.
Ama karınca ağaçta yaşar. Bunlar suda yaşar. Denizde yaşarlar.
O ne?
Yengeç.
Yengeç çok büyük.
Şu ne?
Bu neydi?
Sen biliyorsun.
Bilmiyorum.
Penguen.
Aa, evet penguen.
Şunu biliyorsun ama.
Evet o timsah.
Evet. Onun altında bu.
Ahtapot, kurbağa. Yani bizi diline ham yapar.
<laughs> Evet. Bu.
Yunus.
Bu balina.
Evet balina. Bu köpek balığı.
Yunus bu. Evet, bu da köpek balığı. Bunların dişleri var. Çok büyükler.
Mu?
Bunlar küçük.
Su.
Bunlar balık. Bu hamsi. Çok lezzetli.
Çok komik bir tipi var.
Bu?
Balık.
Ama nasıl bir balık?
Hı, süs balığı.
Bu da şiş balığı. Bu da hamsi.
Hı hı.
Bu yunus.
Evet.
Ay ya. Ama çok
Bakalım başka ne var? Çevir.
Hayır hayır daha bitmedi. Yani bu ahtapot denizin içinde yaşar.
Hı hı.
Onun evi nerede?
Denizin içinde.
Hı? Onun evi denizin içinde evi nerede?
Bilmiyorum, gitmedim oraya hiç. Gidersek görürüz.
O nasıl?
Gidemeyiz. Biz gidemeyiz.
Hı?
Çevir bakalım.
Hadi bir daha bitmedi. Bu? Sen, bu ne diyorsa?
Nasıl ses çıkarır kurbağalar?
Bak, bak.
Bak bak ördekler.
Bak.
Ördeğin sesi. Bırak.
Bak, bak.
Bırak.
Hayır. Ona o mu çıkarıyor?
Hı hı.
Bak, bak böyle çıkar.
Evet.
Bak, bak.
Bırak.
Bak.
Evet, şimdi oldu.
Bak, bak.
Başka? Başka bakalım, meyveler var burada. Çevir bakalım, meyveleri biliyor musun?
Çilek, armut, limon, muz, elma, ne?
Çok lezzetli. Böyle sıkıyoruz sıkıyoruz, suyunu çıkarıyoruz.
Portakal, çilek, karpuz, bu ne?
Evet, sen onun suyunu. İncir. Köye, köye gidince yiyeceğiz bundan.
İnci,
Ağacına çıkıp yiyeceğiz. Ağaçtan alacağız.
inci,
Hı.
bu ne?
Göremiyorum.
Bu ne?
Nar. Bunu da çok seviyorsun. Böyle kaşıkla yiyorsun sen onu.
Bu ne?
Nar. Şöyle gör, şöyle yap da göreyim. Bu.
Kiraz, üzüm,
Üzüm. Bu da kayısı.
kayısı. Bitti.
Başka?
Başka şey. Bun, babamın aletleri var. Bak bunlar.
Hı hı.
Bu da benim babamın aletleri. Hepsi babamın aletleri.
Hı hı. Evet.
Ama babamda yok, onda da yok. Ay.
İp, ip bende var.
Evet ama babama babam için kullan babam ipi babam bana babam bana babam ip babam babama ip lazım.
Hı. Tamam, ben veririm. Sorun değil. Bu ne?
Merdiven.
Bu.
Çiz, ses çıkarıyor.
Evet, bu.
Makas çık çık.
Hı hı, bu.
Cız.
Hı hı. Bu.
Çık çık çık.
Aferin. Bu.
Tak tak.
Evet bu.
Bak bak.
Hı hı. Bu.
Çık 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 çık.
Bu kutu. Bu aletlerin içine koyulduğu kutu.
Pak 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 pak.
Hı hı. Başka ne var? Çevir bakalım.
Hayır, daha bitmedi. Bunu, bunu da.
O ne?
Bam tık tak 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 tak.
Evet.
Bu
Ne?
tuk tık tık tuk tık tuk.
Hı hı. Tamam. Başka var mı?
Evet bak. Bu
İp.
İp ip ip.
Hı hı. Sar makarayı sar.
Çak çak çak. Çık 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 çık.
Çevir bakalım. Hadi çevir bakalım başka ne var? Hatırlayalım. Hmm, işte bunlar senin malzemelerin.
Cüz.
Bu ne?
Oyuncak. O saat.
Hı hı.
O benim var mı?
Var tabii. Mavi masan var senin.
Evet ama bu renkte. Ama niye benim böyle sığım yok?
Alırız.
Alayım.
Okula giderken alırız.
Bu kalem. Hani bunları söyleyeceksin bana, tamam mı?
Hı hı. Bunu söyle.
Pak puk pak puk.
Bunu, bunun ne olduğunu söyle.
Çık çuk.
Silgi.
Evet çilik.
Bu.
Çi çi çi.
Bu.
Çok çak çuk çak.
Ne olduğunu söyle bana.
Kitap.
Bu.
Çık çuk. Kitap. Çık çuk çık çık.
Bu defter.
Defter. Çık çuk çık çuk çık çuk.
Buna resim yapabiliyorsun. Bu.
Güzel.
Ne?
Pok.
Bu ne?
Çık çuk çık.
Adını söyle.
Adı Güzel.
Tamam.
Çık çuk çık çuk. Hemen kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor.
Adı ne onun?
Güzel.
Ne?
Çık çuk çık çuk çık çuk çık çık.
Ne dedi? Adı ne? Bir daha söyle.
Güzel.
Tamam.
Çık çık yani açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor.
Şu ne?
Şey, o çanta.
Hı hı.
İki tane çantam var artık değil mi?
Evet.
Bu, bu,
Cetvel. Onunla boyunu ölçeceksin.
evet. Bu makas. Çık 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 çık. Bu defter.
Evet.
Nasıl bir defter ki?
O yırtmalı defteri. Buraya yazacaksın, yazacaksın. Sonra yırtacaksın. Duvara yapıştıracaksın.
Aa, evet.
Yapışkanlı defter.
Yapışıyor mu hele?
Hı hı.
Ama duvarlara yapışıyor mu?
Duvara değil, masaya yapışıyor.
Ama duvara da yapışsın lütfen.
Olsun, öyle olan da alırız. Başka var mı?
Hayır, daha bir. Bu?
Sıra. Okul masası yani. Okul masası ile okul sandalyesi.
Hmm, bitti. Ay bitti. Bitti. Kapatayım mı?